Hakkın verdiğini halka vermek için e, bize böyle bir imkan sunan başkanımıza ve değerli belediye üyelerine tekrar saygı ve şükranlarımı sunuyorum.
Bu kentin zenginliklerini arttırmak niyetindeyiz. Yaptığımız her faaliyet bugüne nefes, yarınlara umut olacak. Mobil hizmet aracı sayesinde Sağlık Müdürlüğümüze gelemeyen insanların ayağına biz gideceğiz. Sağlık hizmet aracının da erken tanıda, teşhiste vatandaşlarımızın işine yaramasını istiyorum. Hizmet aracımızın da Beylikdüzü'müze hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.